Başla!
Aşkım biraz daha sağ.
Sıtkı tempo! Telaş yapma, daha süren var. Devam et. Haydi olacak, haydi.
Aşkım.
Telaş yok, süre var.
Çok güzel öyle. Aynen, aynen o şekilde devam et. Tam o şekilde devam et. Düşsün bir şey olmaz. Evet, evet, evet aşkım. Süper, tam öyle. Harika. Evet aşkım, evet. Süper. Aynen o şekilde git. Hayır, hayır. Tam, tam olarak.
Haydi Sıtkı!
Hayır hayatım. Heh, evet, evet. O. Al, al bir sürü al.
Daha sürenin yarısı bile dolmadı.
E, tamam lütfen, tamam.
Devam et.
Az önceki gibi. Evet, evet, öyle.
Telaş yapma, tempolu.
Evet. Aşkım bravo. Evet aşkım öyle, o şekilde. Aynen öyle.
Bakalım Sıtkı bu işten sıyrılacak mı?
<laughs> Çok iyiydi. <laughs> Hadi Sıtkı. Hadi aşkım. Evet hayatım. Evet bebeğim.
Haydi Sıtkı.
Tamam. Bravo aşkım. Çok güzel gidiyorsun. Bravo. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Evet, aynen. Çok iyi.
Devam, devam, tempo, son on saniye.
on saniye. on saniye aşkım çok. Çabuk. Biraz daha. Bir hadi. Çabuk. Bir hadi Sıtkı. Sıtkı.
Ah, kabuldü ama girmedi. Sizi hemen yan yana masanın önüne alacağım. Siz de aranızdaki mesafeyi lütfen biraz açın çünkü...
Korona.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört.
yirmi. İyi.
Üç atış, üç saniyede bir sokmuş.
Bence çok iyi bir performans.
Ya.
dört, üç, iki, bir, başla!
Biraz daha sağlı atman. Haydi. Hadi.
Arkaya düşenlerin bazıları sekip, saymayın lütfen.
Haydi bakalım.
Saydığınızı duyuyorum.
Haydi.
Ben bu stüdyodaki her şeyi duyuyorum. kırk saniye geride kaldı.
Biraz daha sakin hayatım.
Tamam.
İyi atıyorsun zaten. İyi gidiyorsun.
Haydi bakalım Mustafa.
Allah'ım inşallah yapamam.
Bu şekilde devam edersen zaten olur Allah'ın izniyle.
Kaç saniye?
otuz saniye.
Kalan süre otuz beş saniye.
Allah'ım inşallah inşallah.
Kalan süre yirmi beş saniye.
Eğer arkaya çok düşmediyse gayet iyi gidiyor.
Yapamaz inşallah.
Oo gitti bunlar. Bunların hiçbirisi okumadı.
Panik yapma.
Ve son on beş saniye.
Tamam, panik yapma. Panik yok, panik yok. beş saniye, panik yok.
iki, bir, bitti.
Çok olmadı.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Aa.
Aa.
Ya.
Hedef yirmi dört.
Var orada da var.
Var.
Bakalım var mı içinde? Bakıyorum.
Yok.
Yok. Yok.
yirmi üç.
Ay. yirmi üç.
Bence var orada da.
Yok mu?
Sıtkı.
Ama yirmi dört yani.
Umudumuzu kaybetmiyoruz. Niye? Çünkü yirmi dört kalırsa yirmi üçün de kalma ihtimali.
En son elimden kaydı ya.
<laughs> Şok.
Hadi canım.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört tane kabak.
dört, üç, iki.
Başla.
Başla Taha.
Daha hızlı atabilirsin. Daha hızlı. Yavaş. Tamam. Bir tane bile girmedi daha. Hadi. Tamam böyle. Daha hızlı. Hadi. Bir tane bir tane. Hadi. Hadi. Tamam.
Telaş yapma, güzel. Tempo var, telaş yok.
Daha altmış saniye var daha.
Daha otuz saniye geçti.
Devam böyle devam. Evet. Bir tane bir tane.
Haydi Taha.
Bir tane gelmiyor, iki tane geliyor.
Ay bir tane. Tamam hadi hızlı hızlı. Biraz daha fazla al eline.
Düşüyor o zaman.
Hadi. elli saniye. kırk dokuz. Hadi.
Sürenin yarısı doldu, daha yarısı var.
Daha, daha düzgün. Hadi.
Ya.
Arkadan geliyor hadi.
Dokunmasın ne olur.
Yürü aşkım.
Kaç saniye kaldı ya?
Devam.
Bitmedi.
Hadi daha seri yap.
Bit, bitmedi.
Daha.
Bitmedi. Yapma yapma. Ne olur yapma.
yirmi sekiz saniye. Hadi. Devam. Evet, evet böyle böyle.
Son yirmi saniye.
Hadi hadi hadi. Hadi. Daha on yedi saniyen var hadi. Hadi çabuk.
Son on beş.
Daha hızlı.
Son on.
on, dokuz. Hadi hadi hadi. Hızlı daha.
beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi. Hadi bir tane daha.
Erken bıraktı.
Arka tarafa.
Bir on tane daha olsa zaten otuz iki.
Bekliyoruz abi.
yirmi üç.
Bitti.
Çok heyecanlıyım.
Hedef yirmi dört.
Yok. <laughs> Hadi ya ne olur.
Oldu oldu.
Taha.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Oley be!
Ya. Kesin olarak yarışmacımızsınız. yirmi beş.
Oha! <laughs> Onlar da mı bizim?
Ne güzel bir tepkiydi o.
otuz dördü geçtim ya.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altı ile şu anda oyunun lideri Yağmur Taha, sizi alkışlarla. Başla!
Süpersin. Süper. Süper gidiyor. Süper. Süper. Hızlı, biraz daha hızlı. Aşkım biraz hızlı. Biraz hızlı. Hızlı. Hızlı hızlı gönder. Hızlı hızlı gönder. Hızlı hızlı gönder. Hızlı hızlı. Aşkım hızlı hızlı çabuk.
Tamam. Tamam.
Aşkım seri at, seri at.
Meriç geriye doğru at. Kendi suratına atma. Haydi tempo.
Seri at hadi aşkım. Hızlı hızlı at.
Tamam.
Bekleme.
Tamam.
Gitmesini bekleme. Gitmesini bekleme. Hızlı hızlı at. Arka arkaya gönder. Arka arkaya.
Sürenin yarısı doldu.
Aşkım arka arkaya gönder. Bekleme. Aşkım bekleme ya.
Tamam diyorum. Acele ettirme.
Bek
Acele ettirme.
Stresli bir iş değil mi?
Aşkım bekleme.
Bakalım kaç yapacak Meriç?
Aşkım bekleme ya. Bekleme aşkım, hızlı hızlı at. Bekleme, hızlı hızlı at. Bekleme, hızlı hızlı gönder ya. Aşkım hızlı, on beş saniyen kaldı.
Son on.
Hızlı gönder ya.
Son
Aşkım hızlı.
Yok yok.
beş.
Aşkım arka arkaya hızlı hızlı, bekleme bekleme.
On altı. On yedi. Emel ve Sıtkı bizimlesiniz.
Çok isterim. Tebrik ederim.
Tebrik ederim kardeşim. Sevgili Vildan ve Meriç. Olmadı böyle.
Evet ya.
Bu ne ya?
Bir dahaki,
Yapamadı.
Yapamadı.
bir dahaki sefer inşallah.
Olmadı.
Çok seri atması gerekiyordu. Çok yavaş attı ya. Gitmesini bekledi yani.
Bakın diğer skorlar otuz dört otuz altı, nispetle yirmi dört düşük bir skordu.
Gitmesini bekledi. Bir tanesini attı, onu bekledi.
Geçilebilir bir skordu. Zaten Vildan ve Meriç başından beri çok korktular. Özellikle otuz dördü gördükten sonra.
Evet. otuz altıda zaten.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.